Eriklice'de yaşıyorum. Eriklice'de doğma büyüme. Şu an biz bu işi yapıyoruz zaten. Senelerden beri ata tohumu bu. Kaç, otuz beş yıldır babalarımızdan genelerimizi biz sürdürüyoruz. Yani
Kendi elde ettiğiniz tohumlarla, bunun önce tohumlanma işleminden başlayalım Gökhan Bey. Kendiniz tohumunuzu yine tarlanızdan elde ediyorsunuz. Sonrasını anlatın.
kendimiz tohumumuzu alıyoruz. Ondan sonra Mayıs ayı, Nisan Mayıs ayı geldiği sürece tarlamızı hazırlıyoruz güzelce. Oradan lombardinlerle çapa bağ, çapa motorlarımızda onlarla ekmeye başlıyoruz. Bir on beş yirmi gün sonra çıkmaya başlıyor. Ondan sonra otlarını yoluyoruz. Ondan
Çapalama süreci ne kadar? Kaç sefer çapalıyorsunuz?
iki, ne kadar fazla yapabilirsek o kadar bitki daha güzel gelişme çağındayken daha randıman alırız.
Evet. Çapalamalarını yaptıktan sonra, çapalamalar bittikten sonra ne kadar sürede bamya kınalanıyor? Ne kadar sürede çiçek açıyor?
Bamya bir ay sonra verime başlıyor. Ufak tefek ağır ağır. En verimli zamanı Temmuz'un onundan sonra verime başlıyor. İstediğimiz verimi almaya başlıyoruz.
Bu Şarköy'ün güzel denizinden gelen poyrazını alıyor.
Evet, lezzeti, lezzeti oradan zaten.
Güneşin Evet, güneşin ışınlarıyla güneşi gördüğü zaman kınalanmaya başlıyor.
Evet. Çok iyi.
Sonra ne kadar sürede topluyorsunuz?
Bunu iki üç saat, beş saat şeyin, arazinin büyüklüğüne göre değişiyor.
Toplama süreci de çok biz zor yani. Biz burada iki üç tane topladık, ellerimiz kaşınmaya başladı. Siz eldivenlerle topluyorsunuz.
Evet, çok zahmetli bir iş. Ben diyorum ya, çok pahalı diyorlar, pazarda veriyoruz, şey yapıyoruz, satıyoruz. Gelsinler, benim tarlam burada, ben götüreceğim. Topladıklarını onlara vereceğim. Bakalım nasıl, zor mu, kolay mı?
Kaç santim olduğunda topluyorsunuz?
üç santim, beş santim olduğunda toplamaya başlıyoruz. Gün aşırı topluyoruz zaten. Bir gün topluyoruz, bir gün toplamıyoruz. Fazla uzattığın zaman irileşmeye başlıyor zaten, kartlamaya başlıyor. Tohuma gidiyor hemen.
Gübre kullanıyor musunuz?
Gübre yok, doğal, organik.
Herhangi bir ilaçlama yapmıyorsunuz.
İlaçlama sadece böyle hastalık gördüğümüz sürece, toplamaya başlamadan önce hastalık varsa ona iki üç sefer toplamaya geldiğine yakın iki üç sefer atıyoruz.
Sürekli pişiriyorum. Konservelerimi bundan yapıyorum. Türlüsünü türlü de kullanıyorum.
Bu lezzet de başka bir yerde yok.
Gerçekten bulamıyorum. Yani bu bir reklam, bir şey anlatma falan değil. Çok güzel, çok lezzetli. Yani başka bir bamya düşünemiyorum.
Şarköylüyüm. Ha, bunu kırk seneden beri ekiyorum. Bununla zaten çocuklarımı okuttum.
Alanlar çok memnun kaldı. Baştan bunu satarken bana şöyle demişlerdi. Böyle bir bamya olur mu? Niye çürük bamya satıyorsun diye. Ya dedim burada meşhurdur bu. İstanbul'dan gelenler. Ama maalesef herkes tadını aldı. Şu an bırakmak istemiyorum. Tavsiye ediyorum. Eksinler, yetişsinler, Şarköy'ün en lezzetli şeyini tan- tanısınlar yani herkese.
Peki bunun biraz bize ekim sürecinden bahseder misiniz? Ne zaman ekiyorsunuz?
Nisan ayında ekiyoruz.
Tamam. Nasıl çapalıyorsunuz, suluyorsunuz?
Ni sulama yok bizde. Doğal oluyor. Hiçbir zaman bamyayı sulamadım şimdiye kadar. Bundan sonra da şimdi havalar yardım ederse çok iyi olur. Yardım etmezse maalesef sıkıntı yaşar bu seneki gibi.
İlaçlama yapıyor musunuz?
İlaçlama oluyor. İki kere zaten. Ya bu yaprak bitleri var bunlara.
Gübre kullanıyor musunuz?
Gübre kullanıyoruz ekerken. Ekerken köklerine gübre kullanıyoruz. Geri kalanı yok.
Peki bunun diğer bamyadan farkı ne?
Bunun farkı yumuşak olması. Herhalde bizim topraklarımızdan kaynaklanıyor bu. Ha, geri kalan bamyalar da geliyor. Sert diyorlar. Alanlar, üreticiler hep sert diyor. Ama bunun yumuşak olmasından kaynaklanıyor. Ya pişirdiğin zaman dağılmıyor, erimiyor. Yerken çok bir lezzet alıyor. Ha, an, anlatmak değil, yemekle olur. Yani biz bunu burada ilerlettik. Babalardan gördük. Dedeler.
İnsanlar çoğu kızartmalık için alıyor. Hem büyükleri turşuluk, küçükleri de yemek. Çoğunlukla insanlar e, bamyayı kışlık için alıyor. Çoğunlukla işte beş kilo, altı kilo, on kilo.